İyi akşamlar. Şok Market günlük grafik. Bir arkadaşım uzun zamandır bir videosunu yapmadınız demiş. Valla Şok Market'in böyle çok videosunu yapacak bir durum da yok. İşte on liraya yakın yakalarsan al. Yani ben alın demiyorum. <laughs> Tavsiye olarak almayın bu söylediğimde. Ee, o anlamda söylüyorum ama grafik onu söylüyor bize. Yani on liraya yakın kalırsa gelirse al diyor. Yani on üç on dört artık ne tutturursa piyasa. Yatay bir bant var Şok Market'te. Sebebini bilemiyorum. Yani uzun sürenizi tutacaksanız bir temel analizciye danışın bu işe. Ee, yani dolar bazlı tabi rezalettir bu grafikler. Ee, onlara her videoda söylüyorum. Dolar bazlı bu rezalettir. Dip hep yeni dip yapıyordur büyük ihtimal. Bakarız birazdan. Ee, dediğim gibi yani on liraya yakınken çok korkma, elini korkak alıştırma. Yani on dört on beşte izlenir. Geçiliyorsa elbet ki yani biraz daha yukarı yön bir hareket beklenir. Ee, özellikle on beş diyelim biz ona, on beş civarları geçiliyorsa. Ee, ama geçilmedikçe de çok büyük bir ümit olmasın. Ha, kısa vade oynayana çok da güzel kar yazıyor. Onu da söyleyeyim yani on birden on bir buçuktan e, alanlar e, on dört on bir çok kısa gün var. Yani arada öyle çok uzun gün yok. En azından e, yüzdesel anlamda bakarsanız belki yüzde otuz beş kırk bir getirisi de oluyor bu hareketin. Piyasada böyle değerlendiriyor şoku. Yani öyle çok büyük bir temettüsü falan da bir şey de olmadığı için herhalde bir beklenti de yok. Şok Market'ten arzını hatırlıyorum arkadaşlar. on liradan da yanlış hatırlamıyorsam üç aşağı beş yukarı oralardan bir yerden de on lira civarlarından. Ee, üst banda attı kendini iki bin yirmide Mayıs'ta. Pandemiden sonra işte gıdacılar çok kazanacak, perakendeciler çok kazanacak ümidiyle e, orada da duruyor. Yani o hiçbir değişiklik yok. Valla çok risksiz bu haliyle. Yani doğru yerden alan için söylüyorum. Doğru yerden alana riski minimum bir senet. Ha, on lirayı kişinin kırıyorsa, deliyorsa aşağı yönlü bu işte o bozar. O, o sıkıntılı bir durum. on lira kırılıyorsa piyasa demek ki negatif bir şeylerin fiyatlamasında. Oraya dikkat etmek lazım. Ki ben e, yani şöyle düşünüyorum. Büyük ihtimal e, piyasada özellikle hani on, yaklaşırken on bire falan e, stoplar büyük ihtimal on liranın altında planlanıyordur diye düşünüyorum. Yanılıyor da olabilirim tabii yani. Her düşündüğüm veya söylediğim şey doğru değil elbette. kırk yedi R S I e, hafif aşağı bir akım tabii. E, zaten bütün ortalamanın altına inmiş tekrar ama bugün bir, iyi bir toparlamış. Yani bugünkü mum güzel. E, devam beklenir ertesi gün bu mumun. Tekrar bir kazançlı bir gün beklenebilir. O açıdan mum formasyonları açısından. Yani şunlar böyle yan yana geldi mi mum formasyonlarında bir yukarı hareket şeyidir. E, şu üç dört tane mumu böyle gördünüz mü yan yana bir yukarı hareket gelebilir diye uyarır siz mum formasyonları. O anlamda yukarı hareket olursa bakın on dört lira e, <clears throat> temas etmesi muhtemel bir alan. Yani ilk bir on üç direnci, yani ne kadar çok kısa bir aralık var orada, yüzde bir var. Hani direnç olur mu olmaz mı bilemiyorum. Yani bana sorarsanız çok bir direnç özelliği olmaması lazım o on üç liranın ama yine de aklınızda olsun, böyle günlükçü falan bir yapınız varsa aşılırsa da on dörde temas dediğim gibi çok sürpriz olmaz.
Dolar olarak da bu. Yani burada şey var. E, biraz böyle kuvvetlenir, e, yürürse, özellikle on üçün üstüne yerleşmeye başlarsa göstergelerde bir al pozisyonuna dönebilir. Ha bu şey e, tabi dolar bazlı. Hani biraz önce söyledim, o rezalettir diye. E, onu da göstereyim. Ya bu çok üzücü tabii, yani uzun vade yatırımcı için e, gerçekten çok üzücü bir durum. Yani yeni dipler hep dolarda, dolar bazlı bakıyorsunuz pek çok firma yeni dip yapıyor. Ya bu T L'nin güçsüzlüğünden kaynaklanıyor kuşkusuz. E, bir dolar altı sent. E, ne yapıyor bugün? E, yani on altı buçuk diyelim aşağı yukarı. E, oralar bakın dolar bazlı grafikte iki yüz ortalamaya denk geliyor. E, yani iki yüz ortalama hiç geçilebilmiş mi? iki bin yirmi birden beri geçilememiş. iki bin yirmi bir Nisan'dan beri geçilememiş. Dolayısıyla böyle bir büyük bir hareket yakalanabilirse belki on beşin üstü ne kapanışlar da bir dolar altı sent takip edilebilir. Ama üstü biraz iddialı tabii. Onun da farkında olmak lazım. Herkese iyi akşamlar.